Kısraklar hazır. Start verildi ve Bursa'da üçüncü koşu Altılı Ganyan'ın ilk ayağı başladı sayın yarışseverler. Orta kulvardan temposunu yükselten yedi numaralı Süvari Kız liderliği aldı. dört numaralı Duraksız da hemen çabukluk yaptı. Rakibinin dışına kadar çıktı. bir buçuk boy kadar gerilerinde iç kulvarda on numaralı Asi Uçener yer alıyor. Yanında üç numaralı Adı Yakşi. Bu safkanların hemen dışında onlara katılmaya çalışıyor dokuz numaralı Halime Sultan ve sekiz numaralı Didor. Bir boy gerilerinde bir numaralı Nevin Bal, bariyer dibinde dokuz numaralı Halime Sultan. Bu safkanların hemen yanına geldi beş numaralı Safiha, dışlarında altı numaralı Gülen Kızım. iki buçuk boy kadar gerilerinde son sırada ilerliyor iki numaralı Fıstıkcan. Safkanlar bu sırayla son viraja girmek üzere. sekiz yüzden çıkıldı. dört numaralı Duraksız bir adım önde şimdi. yedi numaralı Süvari Kız ikinci sırada. Onların bir boy gerisinde üç numaralı Adı Yakşi üçüncülükte. iki boy geride on numaralı Asi Uçener. Yarım boy kadar gerisinde orta kulvarda sekiz numaralı Didor. Didor'un dışında beş numaralı Safiha. Bir boy kadar geride içeride dokuz numaralı Halime Sultan. Daha sonra bir numaralı Nevin Bal, içeride iki numaralı Fıstıkcan sırasıyla düzlüğe çıkılmak üzere. Temposunu yükselten üç numaralı Adı Yakşi düzlüğün hemen başında yaptığı ataklarıyla dört numaralı Duraksız'dan liderliği aldı ve düzlüğe lider çıkıp bariyer dibine doğru kaydı. üç boy fark yaptı. on numaralı Asi Uçener de ikinciliğe girdi ve aradaki farkı hızlı bir şekilde kapatmaya başladı. Son iki yüz metreye girilirken içeride üç numaralı Adı Yakşi Asfak'ta lider. Dışından on numaralı Asi Uçener yüklendi. iki yüze girilirken iki kısrak yan yana oldular. Asfak'ta üç numaralı Adı Yakşi önde, dışından on numaralı Asi Uçener geliyor. Adı Yakşi direniyor. on numaralı Asi Uçener rakibinin önüne geçmek için mücadele ediyor. Adı Yakşi direniyor. on numaralı Asi Uçener ve içindeki üç numaralı Adı Yakşi fotoya beraber girdi. iki numaralı Fıstıkcan üçüncü, beş numaralı Safiha dördüncü, bir numaralı Nevin Balda yarışı beşinci olarak tamamladı. on numaralı Asi Uçener mi, üç numaralı Adı Yakşi mi kazandı? Kararı varış hakemleri belirleyecek.